Herkese yeni bir videodan merhaba güzel insanlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün yeni bir açılımla karşınızdayım arkadaşlar. Bütün niyetim kolektifedir. Kanala kim denk geliyorsa ona şifa olsun. Beni takip eden, abone olan güzel kalplerinize de benden kocaman bir teşekkür ve kalp. Hadi bakalım mı be? Bugün neler çıkacak sizin için? Burada arkadaşlar iletişime ve yeni başlangıca direnen bir durum söz konusu. Burada diyor ki bu başlangıcı evet yapabilecek potansiyeldeyim fakat direniyorum. Bu yeni başlangıca direnen bir enerjisi var aklınızdaki kişilerin. Kendi kendini manipüle eden bir tarafı var, bir yanı var. Burada video çekerken görüntü bazen kayıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın ama lütfen siz bence içeriye odaklanın. Evet, ben de size güzel bir görsel <laughs> sunmak istiyorum fakat bazen yeterli alanım olmuyor ne yazık ki ama video çekmek de istiyorum. Sizi haberdar etmek istiyorum durumlarda. O yüzden de anlayışınıza sığınıyorum. Burada iletişime ve yeni bir başlangıca direnen, kendini belki de hazır hissetmeyen, çok fazla çevresiyle mücadele halinde olan bir insandan bahsediyoruz. Aklınızdaki kişilerden yani. Bak, ikilemler, karar vermekte zorlanmak. Yani burada diyor ki kendimi bir çıkmazda hissediyorum. İşte değnek yedilisiyle verdiği enerji. Bu iletişime, bu başlangıca hazır değil gibi hissediyorum. Ama bunu da istiyorum. Ne yapacağımı bilmez bir enerjim var diyen bir aklınızdaki kişi var burada. <coughs> Biraz hayali hedefler kurmuş kendisine arkadaşlar. Yani burada evet çok iyi zevkleri olabilir. Vizyonlama yeteneği çok fazla olabilir. Burada tasarım becerileri çok gelişmiş olabilir. Ellerini sanatsal bir faaliyette kullanıyor olabilir. Ama burada diyor ki yani benim hedefim şu an hayali gibi kalıyor. O yüzden de ikilemdeyim. Çevremle, ailemle, akrabalarımla zorlu ilişkilerim var dedi. Bunlar da biraz beni zorluyor açıkçası bu başlangıcı yaparken. Ama vizyonu iyi. Belki de onun keşfedilmemiş yeteneklerini sen keşfettin ve ortaya çıkardın. O yüzden de sana hayran bir insan olabilir. Şu an kariyer ve finans konularında da zaten şey yapıyor. Hani aşk mı para mı enerjisi çok yüksek. Yani kariyerime mi odaklanmalıyım, duygusal bir sürece mi geçmeliyim? İnan bilmiyorum ben de dediği bir ikilem var hayatında. Çevresiyle de zorlu bağları var anladığım kadarıyla bu insanın. Evet diyor, içimde doğruyu aradığım bir süreçten geçiyorum. Şu an yalnızlaştırdım kendimi. İşte bir seçim yapma konusunda arkadaşlar kendi kendine karar vermek istiyor bu insan. Diyor ki evet ben seviyorum, aşığım. Zorlu bir aşk, inatlaştığım, uğraştığım, emek vermem gereken, belki bu aşkı Başkalarına karşı savunmam gereken bir durumdayım. O yüzden de kendi içimde kendimi yalnızlaştırarak, bu çevreden, zorlu bağlardan uzaklaşarak bir karar vermek istiyorum dediği bir süreçte. Ve arkadaşlar aranızda uzak mesafe onu zorluyor olabilir eğer böyle bir mesafe varsa, bir yol durumu söz konusuysa. Ama ne olursa olsun ben kararımı kendim vereceğim ve kimseyi de bu ilişkide söz hakkı söylemeye, bu ilişkide kimsenin söz hakkı yok. Ben karar vereceğim. Kendim karar vereceğim. O yüzden de çevreden uzaklaştım, yalnızlaştım diyen bir kişi var aklınızda. Burada güzellik ve akılla geliyor. Yani burada diyor ki kalp ve akıl birliği. Yani benim aklım da kalbim de aslında sen diyor. Ve bu bir bütünün parçası. Ve ben sana bu kararı verdikten sonra içimdeki bütün o kalpsel, kalpten gelen o bütün güzel duyguları anlatmak istiyorum dedi. Evlilik geldi burada. Şimdi arkadaşlar burada bu ilişkinin yeniden canlanacağından bahsediyor. Yani evet, ben kalbimi kullanarak yeni bir başlangıç yapacağım. Kalbimi dinleyip kendi hayatımın direksiyonuna kendim geçip yeni bir başlangıç yapacağım. Sizinle ciddi düşünen aslında bir insan var. Burada sadece hayatını dengeleme konusunda bir takım sıkıntılar yaşadığı gösteriliyor. Bakar mısınız? İkilemde kaldığı bir durum var arkadaşlar. İki durum arasında kaldı. Bilmiyorum. Yasaklı bir durum varsa aranızda. Burada bir şeyleri bitirmesi lazım bu dengesizliği gidermek için, bunu biliyor. Diyor ki benim diyor içimde bu gücü bir an önce bulup bir şeyleri bitirmem lazım. Kendimle savaşmayı bırakıp bir an önce dengeye gelip bir seçim yapmam lazım diyor. Bu insanın arkadaşlar hayatında bir seçim yapması gerekiyor. Siz mi? Kariyer mi? Siz mi? Başka biri mi? Siz mi? Artık her neyse hayatında. Yol mesafesine rağmen siz mi? Bu ilişki onu zorlar mı? Bunları düşündüğü bir süreçte ama inanılmaz da bir bağımlılık çalıştırmış. Yani diyor ki kendimi senden geri tutamıyorum. Nasıl senden vazgeçebilirim? Evet, kafamda çok fazla ikilem var. Çok fazla durum var. Fakat senden de bir türlü vazgeçemiyorum dedi burada. Burada bakın yine gerçekçi olmayan hayaller. Bu kişi sizinle alakalı çok fazla hayal kuruyor güzel dostlar. Çok fazla. Ben burada diyorum ya, aranızda eğer yasak bir durum varsa diyor ki ulan diyor ben toplum kurallarını falan hiçe sayıyorum ve seni seçiyorum. Ama bunu sadece hayallerinde yapıyor olabilir. Birazcık bencil, biraz aldatmaca var hayatında. Biraz da böyle düşüncelerinin gölge yanını takip eden bir insan çıktı burada. Yani düşüncelerim var, hayal aleminde yaşıyorum ama beni bağlayan o gölge taraf neyse onu takip etmekten de geri duramıyorum. Şu an kalbini açma zamanı geldiğini düşünüyor. Burada ilahi rehberlik alıyor bu kişi arkadaşlar.
Ve burada eğer bu işaretleri takip ederse de aranızdaki bağlantının güçleneceğinden bahsediyor. Güzel geliyor aslında. Ya bu ikilemlere sistem de bir müdahale edecek sanki. Bir dur diyecek ya. Sen bir ne istediğine bir karar ver bakayım. Nedir senin bu kararsızlığın diyorum. Kılıç ikilisi geliyor. Burada çok büyük kararsızlık, çok büyük ikilem var arkadaşlar. Ve bu ciddi bir karar. Ve burada der ki kılıç ikilisi kalbiyle en sonunda karar verecek. Kalbi ne derse o olacak. Şu an seni kaybetmemek için elinden geleni de yapıyor bir yandan. Evet, çok ikilem var ama hem kendi konfor alanından çıkmıyor, hem kendini göstermiyor, hem iletişimden uzak duruyor ama bir yandan da seni kaybetmek de istemiyor. Böyle değişik bir enerjisi var ve duygularını, bu bağımlılığı, bu bağı yeni keşfediyorum ben dedi ya. Kalbime yeni yeni yolculuk yapıyorum. Ben ne istiyorum? Ben bunları yeni yeni fark ettiğim bir süreçten geçiyorum. Bir keşif sürecindeyim kalbimle ve duygularımla alakalı dedi. Çok zorlanıyorum. Engelleri aşmaya çalışıyorum. Bu iletişim konusunda gerçekten boşuna inat ettiğimi de biliyorum. Çünkü sana inanılmaz önlenemez bir bağımlılığım var. Ben boşuna inat <laughs> ediyorum aslında dedi. Kaderle çatışıyorum ben. Böyle bir enerjisi de var. Ve burada arkadaşlar size çok güvendiğinden de bahsediyor. Yani bu güveni bozmak istemediğinden. Ben sana çok güveniyorum aslında. Çok da seviyorum seni. Fakat benim bu ikilemlerim ne olacak? Ben bunu bilmiyorum dediği bir süreçten geçiyor. Aranızda eğer bir güven sarsıntısı olduysa yeniden bana güvenir mi konusunda da açıkçası bu kişi biraz tereddütlü. Çok özlemiş sizi. Çok özlediğinden bahsetti. Yani bunu sana söyleyemiyorum. Evet, çünkü ortamı güvenli bulmuyorum. Ama şunu bil ki seni çok özlüyorum dedi. <laughs> Ama bu belirsizlik beni kuru yaprak gibi oradan oraya savuruyor ve netleşmesi gereken durumları netleştiremedikçe, o güvenli alana bir türlü geçemedikçe sadece hayallerimde seni özlemekle kalıyorum. Burada arkadaşlar kendini dışlanmış hissediyor, ölü taklidi yapıyor. Ne kadar özlese de pek sesi çıkmıyor gibi bu insanın. Ama artık kabullenecek. Yani ben evet bu durumu değiştiremiyorum. Seni özlemeyi, seni aklımdan çıkaramamayı, senden kaçmayı başaramıyorum ve başaramadığım için de artık ben bu duyguları en iyisi kabulleneyim dedi. Yani ben seni seviyorum. Kalbimin bana söylediği, kalbimin bana sunduğu bu aşkı kabul ediyorum. Fakat yine de bir şey yapamıyorum. Hani daha önce belki kabullenmiyordu ya bu aşkı, kaçıyordu hep. Seviyor muyum, sevmiyor. Yok, seviyorum. Kabul ediyorum ama bir şey yapamıyorum. İşte güçlenmesi gerekiyor arkadaşlar. Güçsüz bir durumda şu an. Ve sana çok güçlü duyguları var bunun. Ve bunları sana söylemek isteyecek bu insan. Evet, ne zaman bilmiyorum, şu an ikilemleri var ama diyor ki sana karşı olan bu duyguları söyleyeceğim. Çünkü benim tek niyetim seninle kavuşmak dedi.
Bakalım başka ne diyecek? İşte burada kutsal kase ile geldi. Yani burada duygularım için harekete geçmeyi kabul ediyorum diyor. Ya bir süre sonra bu kişi harekete geçer güzel insanlar. Burası böyle diyor. Son kartımız ne? Yalnız değilsin. Ya bu insan ne olursa olsun sizin yanınızda ve size yardım etmesi için ona bir şans vermenizi istiyor bugünkü açılıma göre. Böyle geldi. Bakın deste altlarına da bakalım. Netlik. Yani bir netlik kazanacak bu ilişki. Burada gözüken bu ve kupa ikilisi, bir yüz yüze görüşme, bir ruhsal bağlantı aranızda söz konusu. Ve Aziz'le geliyor. Yani olgunlaşmayı bekleyen bir insan var işte. Bu dedi ya ben kararımı kendim vereceğim diye. Kendisi böyle olgunlaşıp ciddi bir karar verecek. Ve yeni bir başlangıcınız var. Bakın yeni sürecin başlaması. İşte şuradaki büyücü kartıyla gelen o bir numaralı enerji kendini aktifleştirecek gibi gözüktü ilerleyen süreçte. Ve bugünkü açılım bu kadardı. Hepinize şifa olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz.